Roma İmparatorluğu dünya üzerinde kurulmuş en büyük ve en önemli imparatorluklar arasında bulunmaktadır. Peki ya bu kadar kudretli bir imparatorluğa dünyanın en güçlü bombası olan Çar bombasını atarsak ne olurdu? İmparatorluğun başkenti olan Roma şehrine dört adet Çar bombası atıldı. Bombanın patlamasıyla beraber Roma şehri ve çevre şehirleri tamamen yok olur. İmparatorluk kralı Roma şehrinde can verir. İnsanlar neler yaşadıklarına dair hiçbir fikirleri yoktu. Radyasyon kısa bir sürede ülkenin her bölgesine yayılmaya başlar. Teknoloji gelişmiş olmadığından gaz maskeleri veya donanımlı bir hastane bulunmuyordu ve insanlar kısa bir sürede ölmeye başladı. Bombanın patlamasıyla beraber korkuya kapılan Roma halkı ülkeyi terk etmek için büyük bir göç başlatır. Anadolu'ya ve Doğu Asya'ya doğru harekete geçen insanlar ülkeyi terk etmeye başlar. Ülkedeki sorunu değerlendiren isyancılar ise isyana kalkışır ve ülkenin her bölgesinde isyanlar başlar. Radyasyondan ciddi şekilde etkilenen insanlar mutasyon geçirmeye başlarlar ve ölü insanların hareket ettiğine dair söylentiler yayılır. Bu sırada isyancılar İspanya bölgesini ele geçirirler ve bu bölgeyi tamamen kontrol etmeye başlarlar. Bombanın patladığı şehirden çürümüş cesetlere benzer insanlar yürümeye başlar. Roma askerleri ne olduklarına dair hiçbir fikre sahip değillerdi. Yürüyen cesetler Roma askerlerine saldırmaya başladı. Roma askerleri ve mutasyona uğramış zombiler savaşa girerler. Zombiler imparator askerlerini ısırarak kısa bir sürede onları da zombiye çevirir. Zombiler hareket ederek Fransa içlerine doğru yürümeye başladı. Halk ise birlik olarak zombilere karşı gelmek için silahlanır ve zombilerle bir savaşa girerler. Zombiler insanlara göre çok daha güçlüydü ve Fransa bölgesini de ele geçirirler. Anadolu ve Balkan bölgesinde isyanlar çıkar. İsyancılar hiçbir direniş görmeden bölgeyi kontrolleri altına alırlar. Zombiler isyancıların elinde olan İspanya bölgesine saldırıya geçerler. İsyancılar bu saldırıya hiç hazırlıklı değildi ve zombileri görünce korkuya kapıldılar. Gemilerle kaçmaya çalışan isyancı birlikleri kaçamadan zombilere yem oldular.
Roma ve isyancılar birbirleriyle savaşmayı bırakarak zombilere karşı birlik olurlar ve ülkenin her yerinden insan toplayarak büyük bir savaşa hazırlanırlar. Bu sırada zombiler sayılarını çok daha fazla yükselterek isyancıların bulunduğu bölgeye doğru harekete geçerler. Zombi salgını İngiltere bölgesine de yayılarak kısa bir şekilde İngiltere bölgesini de ele geçirmiştir. Zombiler bir kez daha mutasyon geçirerek daha güçlü ve dayanıklı hale gelirler. Bir zombi ortalama üç insana bedeldi. Zombiler ve insanlar arasında büyük bir savaş çıkar. Bu sırada Roma birlikleri diğer ülkelere bir diplomat gönderir ve yardım ister. Zombiler insanları geri püskürterek ilerlemeyi sürdürür. Zombiler İstanbul kapılarına kadar gelmişti. İstanbul sınırlarında zombiler ve isyancılar arasında son bir savaş yaşanır. Diğer ülkelerden Roma'ya destek olmak için iki yüz bin kişilik devasa bir ordu gelir ve zombileri geri püskürtürler. Dünya zombi ve insan savaşlarıyla devam edecektir. Bombanın düştüğü bölge ise uzun yıllar boyunca kullanılamayacak hale gelir. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.